Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün efsane serimiz olan Ayan Tuning videosu çekiyoruz. Bugün ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Bugün gene Ayan Tuning'de Civic 2007 baştan dönüşüm yapacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. İyi seyirler diyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, o çok değerli yorumlarınızı yapmayı unutmazsınız. Ha bir de en önemlisi eski videolarımıza göz atıp onları da beğenirseniz bu güzel kardeşinizi sevindirirsiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum. Şimdiden bol bol beğeni bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Biliyorsunuz bu seriye yeni başladık. Ulan bu serinin ilk videosunu bir çektim Ayan Tuning diye. Ulan bir baktım 600 izlemelerde. Yani bu videoyu bu kadar beğeneceğinizi bilseydim daha önceden çekerdim. Bu videoyu da izleme ve beğeni patlaması bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdiden iyi seyirler. İnşallah Allah'ın izniyle şöyle ortaya makine çıkaracağız baba. Şöyle tank gibi bir şey çıkaracağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar Ayan Tuning'in ilk serisinde birinci videosunda birinci bölümünde ne yapmıştık? F150 dönüşüm yapmıştık. Şimdi de Civic 2007 yapacağız. Fakat Civic 2007 gerçek hayattakini yapmaya çalışacağız. Şöyle bizim burada sitemizde yan tarafımızda bir apartmanımızda bir tane abi var. Onun bir Honda'sı var. Adamın tabi sattı onu. Keşke satmasaydı ama yapacak bir şey yok. Adamın bir Honda'sı vardı arkadaşlar var ya. Adamın makinesi vardı. Makinesi böyle çok güzeldi var ya, bayağı güzel. Biz de ona bugün bu arabayı onun arabasına benzetmeye çalışacağız. Bakalım. İnşallah sağ salim benzeteceğiz. Hadi bakalım geçelim videoya. Şimdi arkadaşlar öncelikle renk aşamasından başlıyoruz. Rengimiz beyaz. Bu kaput niye böyle oldu? Gerçi araba sanayiden çıktığı gibi olduğu için olabilir o. Araba hiç işlem görmemiş. Boş paket bir şey yani araba. Yapacak bir şey yok. Şimdi burası tamam. Renk konusunda işimiz okey. Şimdi bu arabanın üst kısmını yapacağız. Bu işte ben önce ne yaptım arkadaşlar videoyu başlamadan önce? Bu jant lastik uygulaması yaptım. Jant lastik derken bu arabayı bastım. Lastikleri içeri doğru çektim. Motor falan taktım. Egzoz taktım. Onları yaptım. Onun haricinde başka bir şey yapmadım. Sizinle birlikte arabayı bugün üreteceğiz abi. Kendi markamız Ayan Tuning'i yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle arka rüzgarlıktan başlıyoruz. Şimdi bu olmaz. Bu arabaya bu gitmez. Benim aklımda bir tane araba var. Heh, bu muydu? Yok. Aynen. Aklımdaki araba bu arkadaşlar. Bir farklı model daha vardı. Onu da göstermek istiyorum size. Onu da bir bulabilirsem güzel olacak. Ama yok ya. Neyse. Zaten ihtiyacımız olan buydu arkadaşlar. Bizim ihtiyacımız olan bize lazım olan. Onunki de aynen böyle arka rüzgarlı. Bu kısım tamam. Şimdi geldik. Bu ne bölümü? Ön tampon bölümüne arkadaşlar. Ön tamponlar bayağı güzel. Şöyle şu arabayı biraz uzak tutalım.
Bayağı güzel ön tamponlar. Bu şekilde tampon var, bu var. Ama benim aklımdaki bu, çünkü bu Honda'sı olan abinin de arabası bu şekildeydi ön tamponu. O da bayağı güzel oldu. Arkadaşlar arabayı full benzetmeyeceğiz. Şimdi karar değiştirdim. Kendi markamız olacak dedim ya. Biraz da Ayan Tuning'in efsanelerinden ekleyeceğiz. Bakalım. Bizi biz yapan bir şey ekleyeceğiz. Şimdi arka tampona geldik. Bu olmaz. Bu çirkin duruyor. Yani arabayı açmıyor ama bu nasılmış? Bu iğrenç. Harbiden. Lan bir sürü tampon var. Nereye gitti lan bunlar? Ha bunlar ön tampon değil mi ya? Lan diyorum biz de yarım saattir nereye basıyoruz? Tamponlar vardı. Tamponlar nereye gitti diyorum. Lan tamponların yerini değiştirmişiz meğerse. Aklımdaki şu arkadaşlar. Hem ortasında böyle kırmızı çizgiler oluyor ya. Onlar benim bayağı hoşuma gidiyor. Aklımdaki bunu yaptık. Ön tamponumuz bu şekil. Arka tamponumuz da bu şekil. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. En sevdiğim bölüme, kaput bölümü. Şimdi şu kaputu emekli yapacağız. Ha bu yan taraf vardı. Önce yan basamakları seçmedik. Bu arkası kalın olanları ben sevmiyorum. Arabayı güzel yapmıyor. Bunlar genelde Supra'lara falan yakışıyor. Honda Civic 2007 yapım aşamasına bakalım. Devam ediyoruz büyük bir hızla. Şimdi lan gene kapandı mikrofon. Sinir oluyorum bu mikrofona ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Aynen ya. Bu güzeldir hem. Bunu taktım. Lastiklerimiz yaz lastiği bu arada. Evet. Aynen. Yaz tipi lastik. Ne yaz tipi ya? Kış tipi lastik. Evet. De bu yanlar ne böyle lan? Şu şeye gitmek lazım bir. Şurayı bir düzeltelim. Ne bu ya bu siyahlık? Hoşuma da gitmedi. Allah Allah. Burası niye düzelmedi? Şimdi ben ona aklım hayret etti. Neyse artık düzelteceğiz. Zaten hallolur ya orası inşallah Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle orayı da yaparız baba. Bugüne kadar her şeyi yaptık. Şimdi geldik ön kaputun faydalarına. Bak bu yan basamak mıydı? Gene karıştırdık, görüyor musun? Yan basamak olarak bunu seçmiştik aynen.
Bu değil. Bunu da seçmeyeceğim. Şöyle bizi biz yapacak bir şey seçeceğim arkadaşlar. Bizi biz yapacak. Bunu diyecekler ki bu arabayı gördüklerinde tamam, bu arabayı Ayan Tuning yapmış diyecekler. Şimdi bu kaput bir dursun. Bu kaput efendi. Şu yan basamaklara bakalım. Yani bu kaputun yan tarafı, şu tarafı, ön çamurluğun üstü. Oraya bir uygun bir şey seçelim. Bak böyle durunca çok çirkin oluyor abi ya. Ama bak bu olunca var ya, bu arabayı ön tampon, ön kaputla birlikte destekliyor. Bu çok güzel bir şey. Bunu okeyledik baba. Ama bak ikisi aynı anda çirkin durdu değil mi arkadaşlar? Bunu onaylıyorum. Olmalı diye bir ses duyuyorum sanki oradan. O ön kaput ki doğru söylüyorsunuz. Olmalı diyorsanız. Şöyle güzel, bizim markamıza uygun bir şey. Ha bak şu siyah detay baba. Beyaz siyah beyaz. Beşiktaş. Siyah beyaz detaylar tamam. Tam bizlik. Şimdi şu üst şey ekleyeceğim, bu üst turbo. Sonra yan ön kaput turbo. Böyle geniş bir şey eklemek istiyorum. Heh. Tamam be aslanım benim be. Hey yavrum. Şimdi arkadaşlar arabamız bu. Daha bitti mi? Bitmedi. Bu daha ana şey. Arabanın şu an %65, bilemedin %70'i tamam. Daha var abi, daha jant lastik uygulaması var daha. Hey yavrum hey, öyle bitiyor mu? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bir efsanenin yaşaması için o efsanenin kendini güncellemesi gerekir. Bu duygu bana bunu şey yapıyor yani. Bir araba alırsınız. O araba zamanla modifiye edersiniz. Sonra o arabanız herkes çok beğenir fakat o zaman geçtikçe biliyorsunuz ki yıpranır. Kaportası ıvır zıvır ama siz onu değiştirmek zorunda kalırsınız. Niye? O efsanenin hayatta kalması için onun değişmesi gerekir. Böyle bir şey. Efsanenin yaşaması için değişmesi lazım. Aha geldik işte en güzel ayakkabı kısmına. Şimdi bu ne baba? Şöyle MT lastik kullanacağım arkadaşlar. Bu MT'ler offroad lastiği diyorlar yani, böyle dişli, çok dişli. O MT'lerde genelde böyle içeri doğru ovuk oluyor ya jantları böyle. Öyle bir şey alacağım. Bu nasılmış? Bu arabaya bu gitmez abi. Bu hiç gitmez. Bu daha çok E60 jantlarına benziyor. Bu E60'ların ufak olanları var ya, onlara benziyor. Ben bu jantı E60'ta kullanmıştım eskiden. Yok bunlar da değil. Bu ne? Yok abi bu olmaz ya.
Bakalım başka ne var? Şu sonlar var ya, şu sonlara doğru gittikçe orası benim... Aha! Şey jantına benziyor bu. S2000, aynen S2000 jantına benziyor. S2000 jantına çok benziyor. Benim aklımda bir tane jant vardı arkadaşlar. Ben size onu göstermek istiyorum. Bu muydu? Heh, buydu. Bunu şöyle bir de beyaz yaparsak var ya, ama bu bir dursun, bu bir. Şimdi bunu bir onaylayalım baba. Ama bu dursun bir arkadaşlar. Ama baksana da güzel durmadı mı bu arabayla ya? Güzel durdu. Çirkin durmadı. Şu nasılmış? Yok, bu olmadı. Bu hiç olmadı. Arabayı bozdu. Bu hiç hele hiç olmadı. Yok, bu da olmadı ya. Yok baba, bu olmadı. Bu ne baba? Bu da olmadı. Bak. Bunu siyah yapmadık mı? Yok, olmuyor değil mi? Siyah. Cık, olmadı. Şu car parking'e bir pasta teklense var ya. Aha. Bak. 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 Üf, makine mısın be? Aşk mısın be? Ulan güzel oldu he. Olmadı değil bak. Vallahi de billahi de güzel oldu. Bir de şunu şöyle gri tonları verelim şuna. Ya gri tonu uymadı buna, gri ton. Bu hiç olmaz bu arabaya. Bu neymiş? Bu ne hiç? Bunu at gitsin. Bunu da at gitsin. Şu jant bölümü var ya, beni benden alıyor var ya, hangi şöyle keşke bütün jantlar bir arabaya takılabilse. Bazen öyle bir düşünce istiyorum. Çünkü hepsi birbirinden güzel. Birini taksan diyorsun ki acaba onu mu taksaydım bir öncekini? Onu taksan diyorsun ki eskisini mi taksaydım? Yani var ya, bu jant bölümü ne bileyim abi, başka bir duygu var adamda. İnsan da başka bir duygu yaratıyor. Bu duygu arabaları sevenler, onlara bakanlar bilir. Baba bizim jantımız bu ya, baksana şuna. Aynen abi. Bizim jantımız bu. Okeyledik. Tamamdır. Ama bir yandan da şu jantı da hevesim var. Nerede o jant? Bak bir yandan da bu janta da hevesim var. Veya bunu siyah mı yapsak şöyle şu jantı var ya, uf. Bak abi bak bak, işte makine burada. Al sana makine de içinde şöyle kırmızı şeyler olsaydı, daha net olsaydı o kırmızılıklar, araba daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum ben. Daha bu araba bitmedi arkadaşlar, daha bitecek. Şimdi bu araba şu jant bir dursun arkadaş. Bu jant bir dursun. Arkadaşlar şu jant bir dursun. Heh, şuraya gelelim şimdi. Daha bitmedi abi, daha ne ya, arabana daha var. Böyle araba yapmak, bir efsane yapmak kolay mı? Değil değil mi? Değil değil. Şu ön kaput komple siyah olsa nasıl olur? Onu ben çok merak ediyorum ha. Ön kaput komple siyah, dur bakalım. Yap baba şunu komple siyah.
Lan sanki dur bakalım, bir de şu yanları kısaltırsak var ya. Oo, alo. Dur baba. Sen nesin böyle be? Şş. Alo. Bak bak kardeşim, bak bak, ortaya makine çıktı, bak bak. Hay yavrum, bir de üst tavana cam yaparsak var ya. Tamamdır abi, bu oldu. Bu iş okey, tamam. Şimdi şuraya da bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani oluyor ya böyle arabaların üstünde. Bazı Hondacılar böyle Honda'ların üstünde şey oluyor ya, cam kare ufak bir camlar oluyor ya. Biz de onlardan yapacağız. Böyle üstüne de H harfi koyacağız en kralından. Lan bizim üst turbo nereye gitti? Tüm gün bununla uğraşabilirim var ya. Of. Bu araba burada olsaydı var ya şimdi tadından yenmez mübarek. Şimdi şu sanki biraz yamuk gibi. Ha. Şimdi biraz oldu gibi mi? Şöyle yapalım. Heh. Okey, tamamdır baba. Şöyle şunu biraz daha uzatsak sanki hiçbir şeyden zarar gelmez. Çok uzattık. Çok uzattık. Az kısalt. Şöyle az dik yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki, görüyorsunuz ki şurada bir fazlalık var. Onu kapatırsam iş okey. Arayı da şöyle. Oh. Yeme de yanımda yat. Oh. Tamam, yeme de yanımda yat. Şimdi burası bitti. Şuraya bir H harfi koyacağız. Car parking ne ya? Sil bakayım şu car parking ismini. Hadi neredesin? Şşt, alo. Hey, ho. Heh. Bir kocaman bir H harfi. Okey. Kulüba. Yes. Amma da yavaş dönüyorum be dayı. Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedim be dayı. Oo, lan bu tavan şimdiden bu kadar güzel olacaksa var ya. Yeme de yanında yat. Şöyle bir de şunu genişletelim. Oo, oo, var ya. Aga. Makina makina. Al sana makina. H harfi de okey. Tamam. Şimdi daha neresi daha var la, daha ne bitti? Daha yan basamaklar duruyor. Acı, daha yan basamaklar duruyor. Yan basamak siyah olmadan araba bitti sayılmaz. Böyle bir şey olmaz.
Olamaz. Arabacılığın defterinde kitabında yazmıyor abi bu. Bir de bu arabasını yıkatmacıya verenler var ya, ben onlara çok karşıyım aga. Niye gidip kendin yıkamıyorsun o arabayı? He? Niye gidip kendin yıkamıyorsun? Ne anladım ben o zaman o araba sevdasından? Arabanı kendin yıkayacaksın, seveceksin, okşayacaksın. Balım diyeceksin, gülüm diyeceksin, dalinle yıkayacaksın. Gerekirse geceleri yanında yatacaksın. Arabacılık budur. Öyle arabana işin geldi mi binip gitmedi, deposunu doldurdun mu, muayenesini yaptırdın mı? Olmayacak o iş. Yazın ayrı lastik, kışın ayrı lastik. Yazın ayrı jant, kışın ayrı jant takacaksın. Arabacılığın defterinde yazıyor bu oğlum. Lan ne arabaymış, yap yap bitmedi be. Galiba ben bu jantları istiyorum arkadaşlar. Şimdi şuraları da siyah yaptım mı? Vah! Olmadı, olmadı, olmadı. Yapma bebeğim, yapma. Benim istediğim bu şekil değil. Ben bir ara yaptım bunu, sen de biliyorum, yapacağız. Olmadı, olmadı. Lan şu siyah detayı bir yakalayabilsem var ya. Tüm dünya benim olacak. Hayda, al işte buyur burada. Sil şunu. Ya bu sefer niye böyle danalık yapıyorsun? Ey, he? Şimdi danalık yapmanın ne alemi, ne lüzumu var? Oha. Sanki olacak gibi de. Olmuyor değil mi? Hay anasını sattımının. Ey mübarek, niye böyle yapıyorsun? Bak kızıyorum ha. Yapma bebeğim. Bak şuraları bir siyah yapayım. Neyse. Bu da olmadan araba çirkin duracak ama. Yapacak bir şey yok. Şu 3 çıta var ya, şurayı yapabilsem bir. Lan dur lan, böyle niye denemiyor biz? Ha bebek, böyle niye denemiyor biz? Bak olmuyor. Neyse. Mühim değil. Şimdi şu arkaya da Ayan Tuning yazısını yazdım mı? Ayan Tuning yazısını yazdım mı? İş tamam. Siyah yap baba. Nerede bu H yazısı? Heh, şuraya ufak bir Ayan Tuning yazdım mı? İş tamam. Ayan Tu Anladım. Hı. Okey. Maşallah amma büyükmüş ha. Ne yapacaksın lan bu kadar büyük yazıyı? Az küçült şunu.
Böyle çok kötü durdu be. Markamız da hazır, reklamımız da. Ayan Tuning yollarda. 55 AYN 07. Bir makine doğdu. Bugün en kaçı? 5'i yok. Bugün en kaçı lan? Dün kaçıydı? Pazartesi 8, dün 9, 10. Bugün ayın 10'u. 10 05 2023 tarihinde yeni bir makine dünyaya geldi. Bu araba bu hale nasıl geldi? Birazdan YouTube'da yayında. Evet, süper oldu, süper. Makinamız hazır. Okey. Şuraya bir gelelim de arabamızı size detaylı göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabamız bu. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve beni artık 250-300 abone yapmayı unutmayınız. Şu sıralar 215 aboneyiz sizler sayesinde. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Sizler sayesinde buralara kadar geldik. Sağ olun, var olun. Umarım bu videoda size layık olmuştur. Ayan Tuning'in yeni eseri Honda Civic 2007 beyaz meleğimiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tam gaz görüşmek üzere. Son gaz görüşmek üzere diyorum. Ve hoşçakalın. Çokça kalın. Yolunuz uzun. Sevginiz her daim sonsuz olsun baba. Her şey gönlünüzce olsun. Civic 2007 ile kalın. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.